Bakanlarımızın sorularıyla daha da zenginleşen bir program yapıldı. İkinci olarak buradan bir müjde olarak da açıklamak istiyorum. Sayın Başbakanımızın bir süre önce bahsettiği üniversite öğrencileri için harçların kaldırılacağı müjdesi bugün bir kararnameyle gerçekleştirildi. Sayın Başbakanımızın, bakanlarımızın imzaladığı kararnameyle bundan böyle birinci öğretimden katkı payı alınması, yani harçlar tamamen kaldırılmıştır. 2011-2012 öğretim yılı sayısı itibariyle 1 milyon 524 bin 380 öğrenci bu harçların kaldırılmasından doğrudan istifade edecektir. Aynı şekilde açık öğretimden katkı paylarının alınmasına da aynı şekilde son verildi. Yine 2011-2012 eğitim öğretim yılında 1 milyon 951 bin 494 öğrenci de bundan istifade etmiş olacaktır. Yani kısaca söylemek gerekirse birinci öğretimden ve açık öğretimden katkı paylarının, yani harçların kaldırılması bugün gerçekleşmiştir. Umuyorum ki ya bu akşam mükerrer veya yarınki resmi gazetede bu kararname yayınlanmış olacaktır. Bunun dışında şüphesiz geçtiğimiz günlerde vuku'a gelen iç ve dış olaylarla ilgili olarak ilgili bakanlar bilgi verdiler. Sayın Başbakan Yardımcımız, İçişleri Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız ve konu üzerinde açılan müzakerede bakan arkadaşlarımız düşüncelerini ifade ettiler. Tabii geçtiğimiz günler Ramazan Bayramı'nın kutlandığı haftaydı. Bu hafta içerisinde büyük bir sevinçle bayram karşılanmış ama maalesef bayram bütün günleriyle bir acıya dönüşmüştü. Terör olaylarının Gaziantep'te, kırsal kesimde, şehir merkezlerinde can alması, bir çatışma olması ve şehrin merkezinde bir patlayıcı maddenin infilak etmesi hepimizi derin üzüntülere boğmuştu. Özellikle Gaziantep'te şehir merkezinde meydana gelen olayda 1 yaşından 12 yaşına kadar çocuklarımızın, kadınlarımızın, masum insanların vefat ettiğini büyük bir acıyla görmüştük. Ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Başbakanımız, bütün bakan arkadaşlarımız, Ana Muhalefet Partisi lideri Sayın Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, onlar da cenazelere katılmak, taziyelerde bulunmak ve düşüncelerini ifade etmek suretiyle acıların paylaşılmasında büyük katkı sağlamışlardı. Olaylar üzerinde İçişleri Bakan arkadaşlarımızın verdiği bilgileri görüştük. Yine şüphesiz komşumuz Suriye'de cereyan eden olaylar, bunun Türkiye'ye yansımaları konusunda da İlgili bakanlarımız bilgiler verdi. Bildiğiniz gibi yarın Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yapılacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızdan aldığımız haberde bu toplantının yapılacağı noktasındadır. Kendilerine de bu vesileyle acil şifalar diliyoruz. Bildiğiniz gibi Kırgızistan dönüşünde Hacettepe Üniversitesi'nde tedavi altına alınmıştır. Sanıyorum bugün akşam saatlerinde hastaneden de bir açıklama yapıldı. Bugün bazı görüşmeler için hastaneden ayrılacak ama akşam yine ilaçlı tedavinin devam etmesi amacıyla hastaneye dönecektir. Yarın yine öğleden sonraki Milli Güvenlik Kurulu toplantısı için köşkte görev başında olacağını biliyoruz. Bazı konularında yine Milli Güvenlik Kurulu'nda mutlaka görüşülmesi gerektiğini herhalde söylememe ihtiyaç yok. Bu konular çerçevesinde veya bugün cereyan etmiş bazı konular var. İntikal etti bizlere Sayın Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Sayın Başbakanımıza hitaben bir mektupla Suriye konusunda bazı taleplerde bulunuyor. Yine Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli de grup başkanı sıfatıyla partiye muhatap almak suretiyle anayasanın bir maddesindeki ki dokunulmazlığın yeniden tarif edilmesine yönelik bir anayasa değişikliği talebini grup başkan vekilleri marifetiyle iletiyor. Bunlar Sayın Başbakanımızın çalışma yapılmak üzere ilgili arkadaşlara verdiği mektuplardır. Bunlarla ilgili de sanıyorum kısa zamanda açıklamalar yapılır. Sizin sorularınızla belki toplantıyı daha da zenginleştirmiş olabiliriz. Vakit çok geç bugün bildiğiniz gibi toplantı ancak bitti. Ben birkaç sorunuzu alayım. Buyurun. Buyurun Ercan Bey.
Sayın Arınç, efendim bayram öncesinde Bakanlar Kurulu sonrasında sivil hedeflere yönelik veya şöyle söylemiştiniz, terör örgütünün bundan sonra ses getirecek eylemleri olabilir demiştiniz. Gaziantep'i bu aşamada mı değerlendirmek lazım? Gaziantep'i de bu eylemlerden birisi olarak mı yorumlamak lazım? Yeni bir bilgi var mı acaba Antep'le ilgili?
Yani o endişelerimizden birisi de Gaziantep'ti şüphesiz. Şehir olarak nerede bir öyle olay olabileceğini şüphesiz bilmemiz mümkün değil. Ama terör örgütünün geçtiğimiz yıl ve bu yıl hem bazı hedefler gözettiğini, bunları açıkladığını, en azından istihbaratla böyle bir planları olduğunu, daha çok ses getirecek, acıyı daha da büyütecek, şehir merkezlerinde kitlelere yönelik eylemler yapabileceği konusunda şüphesiz duyumlar, hatta bilgiye yönelik değerlendirmeler yapılıyordu.
Gaziantep'te meydana gelen olay bu niyetlerinin bir gerçekleşmiş eylemi olarak düşünülebilir. Güvenlik güçlerimiz, istihbaratımız sürekli bu tür haberleri takip ediyor. Bunların önlenmesi yolunda adımlar atıyor. Bunların bir kısmı şüphesiz başka hedeflere, yönlere sevk edilmek amacıyla söylenmiş şaşırtıcı konuşmalar da olabilir. Ama başka kanalları da kullanmak suretiyle, bunları analiz etmek suretiyle nerelerde ne yapmak istediklerini bilmeye ve önlemeye çalışıyoruz. Gaziantep'te olay çok acı bir olaydır. PKK şu ana kadar üstlenmemiş olsa bile elde edilen bilgiler ve bulgular bu eylemin özellikle resimleri, fotoğrafları da neşredilen, bir kısmı tutuklanmış, bir kısmı halen aranıyor olan faillerini de dikkate aldığımızda tamamen örgütün işi olduğu herhalde ayan beyan ortaya çıkmış durumdadır. Tahkikat devam ediyor ve en kısa zamanda da faillerinin bulunabileceğini, bunların yargı önüne çıkartılabileceğini düşünüyoruz. Gaziantep'teki olay bu duyumlarımızın herhalde bir eylem olarak gerçekleştirilmiş şeklidir. Benim şahsen kanaatim böyle. Allah beterinden saklasın, bunu bir dua olarak, bir vatandaş olarak söylüyorum. Ama hükümetin görevi şüphesiz elindeki bütün imkanlarla bu eylemleri sonuçsuz kılmaktır. Ya önlemek suretiyle veyahut da faillerini bir an önce bulmak ve onları cezalandırmak suretiyle. Aldığımız tedbirler herkesi güvenlik içerisinde ülkede yaşanabilir noktaya getirmek amacıyla alınıyor. Büyük bir fedakarlık gösteriyor güvenlik güçlerimiz. Yargı görevinin başında. Ümit ediyoruz ki planlarını bozacak, onları bu eylemlerinden, hedeflerinden uzaklaştırabilecek bir noktadayız. Buyurun.
Sayın Bakanım, sosyal güvenlik reformu görüşülürken çok merak edilen bir konu vardı. Kıdem tazminatı fonu. Daha önce bu konuda açıklamalar yapıldı ama tasarının son şeklinde bununla ilgili bir düzenleme yer alacak mı acaba?
Hayır, yok. Bu konu görüşülmedi. Esasen geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan bununla ilgili bir açıklama yapmıştı. Ben de daha önce açıklama yapmıştım. Tarafların bir araya gelerek mutabık kaldıkları bir konuyu biz belki tasarı haline getirebiliriz. Ama bu konu bir taslak olarak veya da en azından olabilirliği konusunda tartışmaya açılan bir konuydu. Sonradan taraflar bu konuda uzlaşamadıklarını, bundan endişe duyduklarını ifade ettiler. Aslında çalışanlar lehine kıdem tazminatını garanti haline getirebilecek, Sadece bir yılın dolmasından sonra kıdem değil, çalışılan sürelerle de uyumlu noktaya getirebilecek bir taslak üzerinde konuşulmuştu. Ancak bu şu an için gündemden kalkmıştır. Bunu tasarı haline getirmek, meclise sevk etmek söz konusu değildir. Bunu herkes rahatlıkla söyleyip konuşabilir. Esasen gazetelerde yazılanlarda ortalıkta dolaşan bir takım endişeleri ortaya koyacak ifadelerdi. Artık çalışan kesimde, işveren kesimi de böyle bir taslağın şu anda söz konusu olmadığını bilsin. Buyurun.
Efendim, Bakanlar Kurulu sırasında bazı gelişmelerin olduğunu söylemiştiniz. Bunlardan bir tanesi de sabah Meclis Başkanı'nın bir mutabakattan bahsetti. 11 maddelik uzlaşmadan bazı kesim, bütün kesimlere terörle mücadele konusunda. Bu konu acaba Bakanlar Kurulu'nda gündeme geldi mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Hayır, haber olarak biz aldık. Sayın Meclis Başkanımız zaten sanıyorum bireysel olarak bir toplantıda 11 maddelik yani Türkiye'de yaşayan her yurttaşımızın evet ne kadar güzel, doğrudur diyebileceği bir bildiri hazırlamış. Biz de şunu düşündük, yani bu bildirinin muhatabı kimlerdir? Kimler böyle bir mutabakata katılacaktır? Sayın Başkan'ın böyle bir çağrısı kime karşı yapılmıştır? Ben doğrusu burada bir muhatap bulamadım. Yani şahsen okuduğumda veyahut da bu konu üzerinde çalıştığımda Sayın Başkan belki maksadını açıklayacaktır bugün, yarın, önümüzdeki günlerde. Yani bunu meclis içindeki partilerin imzalaması gereken bir bildiri olarak mı düşündü? Yoksa sadece kamuoyuna ilan edilen bir düşünce açıklaması olarak mı gördü? Bilemiyorum. Ama maddeleri okuduğumuzda herhalde pek çoğunda her insanın evet budur, böyle olmalıdır diyebileceğini düşünüyorum. O bildirinin muhatabı hükümet değildir. Meclis içi midir? Onu Sayın Başkan'ın açıklaması lazım. Grup başkan vekilleri midir? Sivil toplum kuruluşları mıdır? Yoksa halkımızın hissiyatı bu yöndedir. Ben de halkın temsilcileri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanıyım. Halkın arzu ettiği bu 11 maddelik muhtırayı açıklamak istiyorum ve buna sahip çıkanlar da sahip çıktıklarını ifade etsinler mi demek istemiştir. Sayın Başkanımızın gayesini, amacını biz kendisini bulduğumuzda sorarız ama sizin daha çok böyle bir imkanınız var bilebildiğim kadarıyla. Yani bu 11 maddelik muhtıra veya bildiriyle Sayın Başkan neyi amaçlıyorsunuz? Muhatabınız kimdir? Kimlerden olumlu yanıt bekliyorsunuz diye sormanızı tavsiye ederim. Bir de bayan arkadaşlarımızdan alalım.
Efendim, Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacıların sayısı 100 bine yaklaştı ve kamplarda ciddi güvenlik problemlerinin yaşandığı da belirtiliyor. Bu yönde haberler geliyor. Özellikle Hatay'daki halkın da çok tedirgin olduğu söyleniyor. Size bu yönde gelen bir bilgi var mı? Bu endişeyi haklı kılacak bir bilgi var mı? Ve bu noktada bazı Suriyeli ailelerin bazı şehirlere yerleştireceği haberleri de yapıldı. Bu yönde bir gelişme olacak mı? Hatay'daki gelişmelere ilişkin bir önlem alınacak mı? Teşekkür ederim.
Suriye'de yaşanan son feci olaylarla Türkiye'ye sığınmak zorunda kalanların sayısı bir hayli arttı. 80 bini geçtiğini biliyorum. Bunlar için hazırlanan bütün merkezler dolmuş durumda. Ama yeni iki kamp hazırlığı daha var. Türkiye insani amaçlarla bu sığınmacıları kabul ediyor ve onların tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Türkiye'nin bu davranışının sadece bölgemize değil, bütün dünyaya güzel bir örnek teşkil ettiğini söylemeliyim. Dünyadan da tebrikler alıyoruz, takdirler alıyoruz. Elbette Türkiye'nin yaptığı bu insani davranışı başka ülkelerinde, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden tutunuz Avrupa Birliği üyesi ülkelere kadar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ve Genel Kurulu'nun da sahiplenmesi gerekir. Şimdilik sadece Türkiye'ye komşu oldukları ve bir komşu ülke olarak da hayat endişesiyle ülkesinden kaçan sığınmacılara kucak açtığı için Türkiye tebrik ediliyor. Bizim için maliyet yüksek olmasına rağmen orada yaşanan katliamı gördükten sonra Türkiye bunu da yapacaktır, daha da fazlasını yapacaktır. Suriye konusunda Türkiye'yi eleştirenlere sadece bugünkü gazetelerde cesetlerin fotoğraflarını görmelerini tavsiye ederim. Yan yana dizilmiş yaşları 5, 6, 10 olan masum çocukların nasıl katlediklerini, açılan dere gibi, dere yatakları gibi toplu cesetlerin nasıl üst üste bir tarafa atıldıklarını, Halep'te bombalanmadık hiçbir sokak ve ev kalmadığını, oralarda da binden fazla insanın hayatını kaybettiğini görmelerini dilerim. Eğer biraz vicdan sahipleri ise, eğer biraz utanma duyguları ve üzülme duyguları varsa, Suriye'de yaşanan bu vahşet karşısında Türk hükümetinin insancıl tavrını herhalde desteklemeleri gerekir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşımızın sorduğu soru önemli bir soru. Bu tamamen spekülatif amaçla uydurulan haberlerdir. Elbette 80 bin kişinin sığındığı Türkiye'de içlerinde kadın, çocuk, asker de olmak üzere bu sığınmacılar kendi aralarında farklı kültürler, farklı etnik yapı, farklı dinsel yapı sebebiyle zaman zaman sorun yaşayabilirler. Ama şu ana kadar bizleri tedirgin eden hiçbir olay yaşanmamıştır. Şunu söylemek istiyorum. Bugün Sayın Hatay Valisi'nin Anadolu Ajansı mahreçli bir açıklaması var. 1,5 yılda, yani sığınmacılar Türkiye'ye gelmeye başladığı günden bu yana adliyeye intikal eden veya vilayete intikal eden olay sayısı 150'yi geçmemektedir.
1,5 yılda bugün sayısı 80 bini bulan insanlar arasında kavga, dövüş, darp etmek veya bir başka şekilde adliyeye veya idareye intikal eden olay sayısı 150 ise bunu yazmak, çizmek herhalde çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla Suriye'den gelenlerin veya Suriye'de yaşanan olaylarda muhalif güçlerin çabalarından, gayretlerinden memnun olmayanlar, Suriye'ye sığınmış olan insanların bugün maalesef Türkiye'de spekülatif haberlerle örselenmeye çalışıldığını görüyoruz. Şimdi zannediyorum şunu da soracaksınız veya bu sorunun içerisinde o da var. Cumhuriyet Halk Partili birkaç milletvekili bir kampı ziyaret etmek istemişler. Sanıyorum Apaydın isimli bir kamp. Sivillerin, kadınların, erkeklerin, çocukların kaldığı onlarca kamp varken onların hiçbirisi ziyaret edilmek istenmiyor. Sadece Suriye'den rütbeli rütbesiz asker, general, onların aileleriyle birlikte kaldığı sadece o kampa girmek istiyorlar. Birleşmiş Milletler'de de, uluslararası mevzuatta da kadınların, çocukların, erkeklerin kaldığı kampların statüsüyle asker kişilerin kaldıkları kampların statüsü birbirinden farklıdır. Kadınlar, erkekler, çocuklar hayat memat endişesiyle sığınmacı olurlar. Mülteci kapsamında veya sığınmacı kapsamında kamplarda kalırlar. Oysa askerler rütbeli olsun, rütbesiz olsun emre itaatsızlık ederek ülkelerinden ayrılırlar. Yani sen bana halkımı öldürmem için emir veriyorsun. Bana bunun için silah veriyorsun. Ben emir komuta zinciri altında çalışmak istemiyorum. O zaman onun cezası ölümdür. Ölümden kaçarak Türkiye'ye geliyor. Bunların içerisinde general de var, bunların içerisinde albay da var. Dolayısıyla onlar yanlarında getirebildikleri aile fertlerinin dışında ailelerini, sülalelerini, aşiretlerini orada bırakmış insanlardır. Bu insanların bilinmesi, kendileriyle görüşülmesi, kimliklerinin tespit edilmesi halinde hem kendilerinin hem de oradaki yakınlarının zarar görmesi ihtimali vardır. Bugüne kadar asker kimlikli kişilerin kaldığı ne Türkiye'deki bir kampa ne de başka bir ülkedeki bir kampa siyasi kişiler girmemişlerdir. Girememişlerdir, girmeleri de uygun değildir. Bunu Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bilmesi gerekir. Ama o kamplarda acaba muhalifler için asker mi yetiştiriliyor? Müslüman kanı dökmek için insanlar mı yetiştiriliyor diyerek dikkatleri maalesef çok olumsuz bir noktaya çekmek istiyor. O milletvekillerine şunu sormak istiyorum. Orada kadınların, çocukların Erkeklerin yani halkın kaldığı onlarca kamp varken niçin onlardan birisini ziyaret edip onların dinlenmesi, onların düşüncelerinin alınması noktasında bir çabanız olmuyor da kolaylıkla girmemeniz gereken, oradaki insanların rızası olmadıkça da görüşülmesine imkan olmayan bir kampa girmek için ısrar ediyorsunuz? Bu tamamen siyasi ve provokatif amaçlı bir davranıştır. Sanıyorum Dışişleri Bakanımız da AFAD yetkilileri de bu konuda beyanda bulunmuşlardır. Kamplarda bütün imkanlar karşılanmıştır. Karşılanmaya da devam edecektir. Suriye'deki bu ceberut rejim, kendi halkını katleden bir rejim son bulana kadar Türkiye insani amaçla kendisine gelenlere kucak açmaya devam edecektir. Pardon, bayan arkadaşlarımızı bitirelim. Çok el kalkıyor yalnız, bunların hepsine ben herhalde cevap verecek noktada değilim.
Efendim,
Siz ve öndeki birkaç arkadaşım tamam, bununla bitiriyoruz. Buyurun.
Suriye'de kaçırılan Türk gazeteci arkadaşımız, meslektaşımız Cüneyt Ünal'la ilgili verebileceğiniz yeni bir haber var mı?
Evet. Hayatta olduğunu biliyoruz.
Gelişimler ne yönde?
Hayatta olduğunu biliyoruz. Tabii onunla ilgili olarak da yani rejimin elinde olduğunu biliyoruz. Türkiye onun sadece bir gazeteci olarak görevini yaptığını, teslim edilmesi gerektiğini, başına geleceklerden Suriye'deki rejimin sorumlu olacağını hem diplomatik yollardan hem de uluslararası kanallardan ifade ediyor. Daha önce de bildiğiniz gibi iki arkadaşımız sanıyorum 2 ayı aşkın bir süre ellerinde kalmış, sonra bir şekilde iade edilmişlerdi. Umuyorum ki bu arkadaşımız ve onun gibi birkaç arkadaşımız da en kısa zamanda Türkiye'ye sağ salim geleceklerdir.
Suriye televizyonlarında yayınlanan görüntüleri vardı. O görüntülerle ilgili bir yorum yapma şansı.
O görüntüler bir kurgudur. Zorla konuşturulmuştur. Elindeki metne bağlı kalması istenmiştir. Yüzündeki, gözündeki morluklar ve diğerleri de şiddete maruz kaldığını göstermektedir. Ancak burada söyleyeceğim şeyler onun aleyhinde bir durum yaratmasın diye izin verirseniz sadece bu kadar söyleyeyim. Lamia Hanım, aynı soru ne güzel. İkinci arka, buyurun.
Sayın Bakanım, netleştirmek amacıyla katkı paylarıyla ilgili olarak sanırım ikinci öğretimlerden alınmaya devam edilecek herhalde.
Güzel sordunuz değerli arkadaşlar. Şimdi katkı payları birinci öğretimden kalkıyor ve açık öğretimden kalkıyor. Çünkü bunun kanundaki tabiri katkı payı ve harçtır. Ancak ikinci öğretimden alınan öğrenim ücreti olarak kanunda gösterilmektedir. Dolayısıyla ikinci öğretimden alınan öğrenim ücreti devam edecektir. Biz sadece 1.524.380 öğrenciyle birinci öğretimden, 1 milyon 951 bin 494 açık öğretimde bulunan öğrencilerden ki toplam 2 milyon 3,5 milyon öğrenciden katkı payı ve harcı kaldırıyoruz. Öğrenim ücreti katkı payı olmadığı için ayrıca bir kanun çıkarılması gerekmektedir. Şu anda kararnamemizin içerisinde sadece katkı payları ve harçlar bulunmaktadır. O da 3,5 milyon öğrenciyi kapsamaktadır.
Bir de Sayın Bakanım çok tartışıldı. Gaziantep saldırısından sonra özellikle Suriye bağlantısı çok tartışıldı. Son saldırılarda yine terör örgütü PKK'nın. Bu konuda hükümete gelen net bir bilgi var mı bu bağlantı noktasında?
Bununla ilgili soruşturma hem adli hem idari devam etmektedir. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında da bu konudaki bütün ihtimalleri detaylı olarak anlatmaya çalışmıştım. Bugün itibariyle size fazladan verebileceğim bir bilgi yok. İkide bir kaldırmayın ya. Bir daha kaldırın bakayım. 3. Tamam. 3'te sınırlıyoruz. Sen kaybettin arkadaki.
Efendim 100 bin sığınmacı eşik olarak gösterilmişti. 80 bine geldi, 100 bine doğru hızla gidiyor. Sınır ötesinde alınacak bir önlem için önlemin daha yakın olduğunu söyleyebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde Sayın Clinton Türkiye'ye geldiğinde bir ikili görüşmeler yapılacağı ve bu görüşmeler sırasında da alınabilecek önlemler konusunda müştereken neler yapılması gerektiğinin kararlaştırılacağı söylenmişti. Bunların birinci toplantısı yapıldı. Gelişmelere göre mutlaka önlemler, tedbirler alınmaya devam edecektir. Ama Sayın Dışişleri Bakanımızın yani 100 bin sınırdır, limittir, bundan sonra geleni almayacağız şeklinde bir beyanı olmadı. Bu önemli bir eşiktir şüphesiz. Yani 100 bin sığınmacının Türkiye'ye gelmiş olması elbette bizim açımızdan da Suriye'de yaşananlar bakımından da önemlidir. Ama bu iş insani amaçlı yapıldığına göre bunu sınır koymak da mümkün değildir. Bugünlerde kapılardaki sıkıntıların sadece güvenlik kontrolü ve diğer konularda yapılan çalışmalar sebebiyle olduğunu söylemeliyim. Yoksa biz kimseyi diğerinden ayırt etmek durumunda değiliz. Ben mağdurum, ölüm korkusu yaşıyorum, hayatımı zor kurtardım diyen herkese şu anda Türkiye kucak açmaktadır. Buyurun.
Efendim, BDP'li vekillerle terör örgütü mensuplarının kucaklaşması Türkiye'de çok büyük tepkiye neden oldu. MHP'nin de bugün teklifi oldu. Bunun başbakana sunulduğunu ve çalışmalar sonucunda bir karara bağlanacağını söylediniz.
Evet.
Ancak siz nasıl bakıyorsunuz dokunulmazlıkların kaldırılmasına, teröre destek veren vekillerin dokunulmazlığının kaldırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dokunulmazlıklar kaldırılacaksa son olayları bahane etmeye veya son kucaklaşmaları vesile yapmaya gerek yok. Bu sayın milletvekillerimiz hakkında 500'e yakın dokunulmazlık dosyası var. Geçenlerde Anayasa Komisyonu Başkanı da yani bir benzetme yapmıştı. Bunlar suç makinesi gibi demişti. Her biri hakkında 50-60 dosya var. Ve onlar bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Yaptıklarında suç olmadığını her zaman ifade ediyorlar. Dolayısıyla Anayasa Komisyonu çalışır, karma komisyon olarak meclis de bu dokunulmazlıklar konusunda bir karar verirse esasen Sayın Bahçeli'nin böyle bir teklif yapmasına gerek kalmaz. Bu meclisin görevleri içerisinde bir konudur. Ama Sayın Bahçeli'nin dokunulmazlıkların 83. maddenin yeniden düzenlenmesiyle ilgili teklifi elbette önemli bir tekliftir. Bunu ciddi buluyoruz. Şahsen ona Sayın Genel Başkanımız bir cevap da verecektir veyahut da bu cevabı biz açıklayacağız. Ama değil. Çünkü sanıyorum dün veya bugün gelmiş mektup bunun üzerinde bazı arkadaşlara görev verdi çalışmak üzere. Daha sonra belki MKYK toplantısında bu konu gündeme gelebilir. Aslında benim düşüncem şudur. Madem ki yeni anayasa çalışmaları var ve bu yeni anayasanın yıl sonuna kadar tamamlanabileceği bir ümit olarak söyleniyor. Yeni bir anayasa değişikliği yapmak yerine bunu yeni anayasanın içerisinde düzenlemek herhalde daha bütüncül bir davranış olarak bana geliyor. Ama Sayın Genel Başkanımız ilgili kurullarımızla bu konuyu istişare ettiğinde böyle bir talebe red veya kabul noktasında bir karar verirse onu da sizlerle paylaşırız. Ama şu anda 4 aylık veya 5 aylık bir çalışma dönemi kalmışsa iş dokunulmazlıklar maddesine geldiği zaman 4 partinin bu konuda ne teklif edeceğini hepimizin görmesi lazım. Böyle parça veyahut da bir bölüm olarak değil, yeni anayasamızın içerisinde dokunulmazlığı yeniden tarif etmenin ben şahsen gerekli olduğunu düşünüyorum. Bunu Bülent Arınç olarak ifade ediyorum. Ama muhatap Sayın Genel Başkanımız olduğuna göre o bu konudaki kararını sanıyorum önümüzdeki günlerde ifade edecektir. Buradan bir arkadaşımız, buyurun efendim. Aldınız. Peki arkadaşlar, çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.